Merhaba sevgili Başaklar. 28 Nisan 4 Mayıs haftasına hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, yine bir tutulma haftasındayız. Bu hafta 29 Nisan'da 8 derece Boğa burcunda güneş tutulması meydana gelecek. Boğa burcu toprak elementinin bir burcu. Dolayısıyla siz de topraksınız. Toprak burcundaki yeni aylar ve tutulmalar sizin için destekleyici olabilir sevgili Başaklar. Bu tutulma 9. evinizde meydana gelecek. Hukuksal konular, yurt dışıyla ilgili konular, yüksek öğrenim, medya, yayıncılıkla ilgili konular veya gelecekle ilgili yaptığınız bazı iş projeleri bu tutulmanın etkisiyle hareketlenebilir. Yenilikler meydana gelebilir, yeni başlangıçlar, değişimler yaşayabilirsiniz. Sevgili Başaklar, şu sıralarda Güneş'in Oğlak Burcu'ndaki Plüton'la da olumlu açı içerisinde olması gökyüzünde toprak elementinde bir üçgen açı da oluşturuyor. Dolayısıyla sizin için uzun vadeli, kalıcı yeni gelişmeler, girişimler söz konusu olabilir. Evet, bu tutulmanın etkilerini 6 aylık bir süre içerisinde hissedebilirsiniz. Özellikle Mayıs sonu, Ağustos başı ve Kasım başı tutulmanın etkilerinin en yoğun olarak ortaya çıkabileceği zamanlar olacaktır sevgili Başaklar. Haftaya yeni ayın tutulmanın enerjileriyle başlıyoruz ve hafta ortasında 30 Nisan'da ay artık Boğa burcundan ayrılarak İkizler burcuna geçiş yapacak. Hafta ortasından itibaren iş, kariyer ve sorumluluklar biraz yoğunlaşacak. Temponuz artabilir iş hayatında. 3 Mayıs'ta önemli gökyüzü hareketleri var. Birincisi Venüs'ün burç değiştirmesi. Venüs Balık burcundan ayrılarak Koç burcuna geçiş yapacak. 30 Mayıs'a kadar Koç burcunda kalacak. Özellikle ortaklı yatırımlar, gelir gider, bazı kredi, banka işlemleri olabilir. Sigorta, prim, nafaka, miras gibi konular olabilir. Bu alanlarda hareketler var. Venüs sizi destekleyecek. Bazı ek gelir imkanları olabilir. Eşten veya ortaktan para destekleri bulabilirsiniz. Eşin kazançları artabilir, maaşına zam gelebilir. Bunun yanı sıra prim, sigorta gelirleri söz konusu olabilir. Miras, nafaka gibi işleriniz de Venüs'ün buradaki pozisyonu ile beraber daha hızlı gelişebilir, sonuçlanabilir sevgili Başaklar. Evet, 3 Mayıs'ta Ay artık Yengeç Burcu'na geçiş yapacak hafta sonuna doğru. Ay Yengeç Burcu'na geçiş yapınca belki hafta sonuna doğru biraz daha sosyal hayatınız hareketlenebilir. Arkadaşlarla birlikte olabilir, bazı organizasyonlara, toplantılara katılabilirsiniz. Çocuklarınızla da vakit geçirmek için uygun zamanda olacaksınız sevgili Başaklar. Evet, haftanın ve tutulmanın genel etkileri böyle. Daha detaylı bilgiler için günlük burç videolarımızı da takip etmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.